Arkadaşlar, 50cc scooter'ın gaz kolundaki boşluğun fazla olmasını veya az olmasını ayarlamak için ne yapacağınızı göstereceğim. Bakın, şu kauçuk parçayı geriye doğru çekiyorsunuz. Burada telin gerginliğini ayarlayan bir somun mekanizması var. Bu küçük somun büyüğü kilitlemek için, başka bir görevi yok. Şimdi size göstermek için gevşeteceğim teli. Bunu kendime doğru çevirdiğimde aradaki boşluk azalıyor. Yani tel gevşiyor. Tel bu tarafa doğru geliyor. Telin kılıfı gevşiyor. Telin gerginliği azalıyor. Bakın. Koldaki boşluğu görüyorsunuz. Yaklaşık 1-1,5 santim boş hareket ettikten sonra tel kolu sıkıştırmaya başlıyor. Kol zor dönmeye başlıyor. Tamamen boş. Bunu buradan ileriye doğru çevirerek bakın, aradaki boşluk arttıkça bu kılıfı ittiriyor. İçindeki tel gergin hale geliyor. Bakın. Çok hafif boşluk var. Bu boşluk kitapçığında yazan yarım santimle 1 santim arası boşluk olması normal yazıyor. Teli çok gerdiğinizde de zaten rölantideyken motor gaz yemeye başlar kendi kendine. Tekeri döndürmeye başlar devri yükseleceği için. O yüzden fazla germeyeceksiniz bu teli. Tam çok hafif bir boşluk olduğunda idealdir. Bu tamamsa küçük sıkıştırma vidasıyla sıkıştıracaksınız büyük somunu, şu uzun somunu. Bunu geri ittirip kapatacaksınız. Bitti.